Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Umarım iyisiniz ve hayatınızda her şey yolunda gider. Değerli arkadaşlar, bugün de piyasa analiziyle karşınızdayım. Bitcoin'e bakacağız ve yorumlarda istediğiniz bir token'e bakacağız. Arkadaşlar, yorumlarda yazdığınız tokenleri sırayla inceleyeceğiz ve tokenlerin son durumuna bakacağız. Bugün de piyasa ve Bitcoin'den sonra PİG token analizini yapacağız. Bir arkadaş PİG token'in incelemesini istedi ve o isteğin üzerine PİG token'in analizini yapacağız değerli arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Bitcoin'i görüyoruz. Bitcoin dün yine drop yaptı ve tekrar düzeltmeye girdi. Tekrar 47 seviye ve 47 bandına doğru hareket etti. Ama teknikal analizden sonra ben birkaç kere söylemişim, bu borsaların tuzağına ve balinaların tuzağına düşmeyin değerli arkadaşlar. Her zaman balinaları takip edin. Benim kanalımda ikinci veya üçüncü videoda da bu tuzaklarını bir misalini siz değerli arkadaşlara sunmuştum. Yine tekrar o tuzak, bakın teknikalı bir kenara koyuyorum. Evet, teknikal durumuna da bakarsak Bitcoin yine düzeltmeye gidecekti ama belirli bir saatlerde, belirli bir günlerde size, yani artık terbiyemi bozacağım. Bu adam tekrar iyiliğini yaptı ve dün drop yapmadan önce bir tweet attı değerli arkadaşlar. Şimdi o tweet'i görüyoruz. Şöyle bir tweet attı. Eğer ki oyalanmak istiyorsanız internetle uğraşın ve eğer ki zengin olmak isterseniz kripto piyasasına girin. Ama birkaç dakika sonra tekrar bir tweet attı ve şöyle tweet attı. Eğer ki bu piyasada yenisiniz, sadece sermayenizin %1'ini dahil edin. Ve gördük ki ondan sonra piyasa drop etti ve tekrar düzeltmeye gitti ve piyasa tekrar düştü. Ben açıkçası bunu bir sinyal görüyorum. Borsalara ve büyük balinalara, çünkü CZ de kendisi bir balina açıkçası. Çünkü Binance'da kaldıraçlardan para kazanıyorlar. Yani onun bunun parasını liquid ettikten sonra düşünün, yani 300 milyon, 1,5 milyar çok büyük paraları liquid ediyorlar ve liquidlerden, kaldıraçlarda her zaman söylemişim, karları ve profitleri hiçbir zaman kolayca kimseye bırakmazlar değerli arkadaşlar. O yüzden her zaman söyledim siz değerli dostlarıma, balinaları takip edin. Balinalar ne zaman Bitcoin dahil ediyor borsalara, ne zaman çıkartıyor, onları takip edin ve Twitter sayfanızda mutlaka size ve bunun gibi kripto piyasasında büyük insanları takip edin ve yorumlarını bakın değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlarda bana yazın, sizler kaldıraçlarda trade yapıyor musunuz? Siz de dün liquid oldunuz mu, olmadınız mı? Yani inşallah olmadınız da siz ne düşünüyorsunuz? Yani Bitcoin hangi seviyeden dönecek? Bitcoin ve piyasa bu crash'ı ne zaman bitirir? Yorumlarda bir fikriniz varsa seve seve okuyup ve cevaplarım değerli arkadaşlar. Evet, CZ'yi geçtikten sonra Bitcoin'un haftalık durumuna bakarsak uyumsuzluk görüyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle ki böyle bir uyumsuzluk var. Yani bu uyumsuzluğu çiziyorum. Evet, görüyoruz ki haftalıkta uyumsuzluk vardı ve bu uyumsuzluktan dolayı da Bitcoin tekrar crash yaptı ve tekrar düzeltmeye gitti ve görüyoruz ki 47 bantına doğru hareket etti ve 52.000 direncinden tekrar 47'ye doğru hareket etti. Ama eğer ki Bitcoin'u tekrar 4 saatliğinde de bakarsak görüyoruz ki hala o yükseliş trende ve yükseliş kanalına girememiş ve en son düşen trendi kırdıktan sonra 52.000 fiyatına kadar çıktı ve görüyoruz ki bu önündeki direnci yani 52.000 ve 52.500'e kadar gitti ve oradan tekrar düştü ve tekrar 47 ve 47.500 desteğine doğru hareket etti ve şimdilik de bu destekte. Eğer ki bu desteği de geçerse bir sonraki destek de 44 ve ondan sonra da 42 desteği olacak değerli arkadaşlar. Son balinaları da inceledikten sonra çok uzun vadeli ve orta vadeli balinalar da Bitcoin'larını 52 seviyesinde satmışlar ve böylelikle herkesi tuzağa düşürüp ve Bitcoin'larını sattırıp ve diplerde tekrar toplamaya başlıyorlar değerli arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki 46.500 ve 47.000 bantını ve desteğini geçerse bir sonraki destek 40-44.000 dolardır ve onu da geçtikten sonra 42.000 desteği onu bekliyor olacak. Ama görüyoruz ki 47 ve 52 destek ve direncin arasında hareket ediyor ve bu düzeltme hala devam ediyor. Bakalım yeni yılda Bitcoin'u hangi fiyatlar, hangi ATH'ler bekleyecek ve bakalım kripto piyasası artık bu düzeltmeden çıkacak mı, hep beraber göreceğiz değerli arkadaşlar. Ama Pig Finance'a geçelim. Kısacası Pig Token Pig Token şimdiki fiyatı 0.707275'tir ve düne göre 2.87 düşüşte. Sıralamasına da bakarsak 3050 sırasında ve izleme listesine alan kişi sayısı da 59.135 kişidir. Son 24 saatte hacmine de bakarsak %15'e yakın bir artış gösteriyor ve 1.870.000 dolarlık bir hacmi var. Piyasa değerine de bakarsak, yani görünen piyasa değerine 72 milyon dolarlık bir piyasa değeri var. Bu tokeni almak isteyen arkadaşlar da bu borsalarda alabilirler. Gate.io, MXC, PancakeSwap ve xt.com borsalarından PIG tokeni alabilirler. PIG token Binance Smart Chain ağında olan bir tokendir ve işlemi Binance Smart Chain ağında yapılıyor. Şimdilik 283.885 kişi yatırım yapmış ve şimdiye kadar da %59'a yakın tokeni yakılmış durumda. Pig Token'in Twitter sayfasına da bakarsak 80.000 takipçisi var ve en sonunda Galaxy Score'a göre en çok community'si olan tokenlerin arasında yer almış Pig Token ve ondan sonra da Games Analytics'e göre de sosyal aktivitesi olan meme coin'ların arasında tekrar Pig Token'i görüyoruz. Benim tavsiyem sizlere böyle bir tokenleri az bir miktarda giriş yapın. Gözünüze batmayan paranız varsa, yani kaybettikten sonra onu kara kara düşünmeyeceksiniz eğer, öyle paranızları dediğim gibi küçük bir miktarda paranızı yatırın. Bazen birçok meme coin'lar siliniyor. Dediğim gibi shitcoin'larda çok fazla yatırım yapmayın değerli arkadaşlar. Sadece küçük bir miktarda alın ve bir kenara koyun ve unutun. Yani her gün her sabah o chart'a bakarsanız yani yaşlanırsınız değerli arkadaşlar. En sonda Pig Token'in chartına da bakalım. Chartında son 4 saatliğinde şimdilik 0.70, 0.601 ve 0.7056 seviyesinin arasında fiyat dolaşıyor. Yani bu direnç ve desteğin arasında da şimdilik uzun vadedir bir düzeltmede ve son 4 saatliğinde de görüyoruz. Ichimoku bulut da incelmiş ve eğer ki Bitcoin tekrar toparlarsa ve yükselmeye başlarsa Pig Token bu Ichimoku bulutundan da çıkabilir değerli arkadaşlar. RSI'na da bakarsak görüyoruz ki RSI'nin dip noktasına kadar gidiyor ve buradan tekrar yukarıya doğru hareket edebilir ama dediğim gibi her şey Bitcoin'e bağlı.
Pig token günlüğüne de bakarsak görüyoruz ki birkaç kere bu desteğe temas etmiş ve yükselmiş ve tekrar gelmiş, yükselmiş ve tekrar üçüncü kere bu desteğe doğru hareket ediyor. Ve günlük chartında da görüyoruz ki dip desteğe doğru hareket ediyor. Yani 0.7056 bantına doğru hareket ediyor ve burayı temas ettikten sonra tekrar karşındaki dirence doğru hareket edecek değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atın ve kanala da abone değilseniz kanala abone olun değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.